Herkese merhaba. Bugün hep birlikte yaprak makrome yapıyoruz. Bunun için yetmiş santim uzunluğunda bir dal tercih ettim. Ve soft renklerde geçişlerinin yumuşak olacağını düşündüğüm dört beş tane renk tercih ediyorum. İlk etapta yüz yetmiş santim uzunluğunda bir ip kesip ikiye katlıyoruz. Daha sonra otuz otuz beş santim uzunluğunda birçok ip keseceğiz. İp sayımızı yaprağımızın uzunluğuna göre belirleyebiliriz. Ve ipimizi takmaya başlıyoruz. İlk başta küçük ipimi alta geçiriyorum. Ve ikinci bir iple düğümümü atıyorum. Tekrar gösteriyorum. Şu ikiye katlıyorum. Bir halkam oluşuyor. Altından geçirdim. Ve diğer ipimi ikiye katlayarak tekrar bir halka oluşturuyorum. Bunu da ters çevirerek altından geçiriyorum ve çekiyorum. Bu işleme aynı şekilde devam edeceğiz. Evet, takma işlemimiz bitti. Ben toplamda yirmi beş adet ip taktım. Bunun için elli adet ip kesmem gerekti. Bu şekilde yaprağımı şimdi taramaya başlayacağım. Bir adet ip kestim, yirmi beş adet ip taktım. Burada yirmi beş sıra ipimiz var ama bu ipim de daha kalın olduğu için bu iki ipim daha, yani yirmi iki yirmi üç tane de ip taktığımda yetti. Kalınlığına göre siz belirleyebilirsiniz. Bu aşamada bol bol tarıyoruz.
Evet, bu şekilde. Yapraklarımızı taktık, taradık ve şimdi sırada ince keçemizde arkasına yapıştırmakta. Elimde olan parçaları değerlendireceğim. İkiye katlayarak yaprağın ana kalıbını oluşturuyorum. Silikonla her yerine gelecek şekilde ince keçemi yaprağıma sabitliyorum. Kenarlarını düzeltiyorum ama en son düzeltmeyi sabitleme işlemim bittikten sonra yapacağım. Bu çok önemli bir aşama değil şu anki. Yapraklarımız hazır. Tekrar hatırlatmak istiyorum. İnce keçe yapıştırdık arkasına ve yapraklarımızın her birinin ilk düzeltmelerini yaptık. Şimdi ise sırada sabitleştirme işlemi var. Yapraklarımızı sabitlerken bir karton bardağa üçte iki oranında su doldurdum. Geri kalanına ise şeffaflaşan herhangi bir tutkal ekleyeceğim.
Markanın çok bir önemi yok. Şeffaflaşan olması yeterli. Ve karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra bunu yapraklarımın üzerine tek tek süreceğim. İyice karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi yapraklarım kurudu. Şöyle arkasında keçesi. Şöyle gösteriyorum. Gayet sert. Kolay bozulmayacak bir yaprak oldu. Şimdi ise sırada son şeklini vermekte. Gördüğünüz gibi yapraklarımızı sabitledik. Son düzeltmelerini yaptık ve şimdi sırada üstündeki artan iplerimizi temizlemede. Evet, peki fazla tozlarını alıyorum. Evet, yapraklarımız hazır. Renk sıralamamı bu şekilde belirledim ve en kenara gelecek iplerimin taktığım kısımlarını daha kısa tuttum. En ortadaki yaprağımla takmaya başlayacağım. Şöyle bir burada başlangıç düğümümü bu şekilde oluşturuyorum ve dalımı geçiriyorum. En ortaya Getirdim. Yaprak dekorumuz hazır. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.